Tabii. İrfan kitabı açtınız Antep'te. İslami neşriyatlara getirtiyorsunuz. Halka Allah'ın izniyle dağıtıyorsunuz.
Biiznillah. Ama bu İrfan Pazarı'na dokuz yüz elli altı elli yedide şey başladı.
Evet.
Bu Kur'an hattı yerine Üstadın müsaadesiyle bir mühtedi alfabe neşriyat. Lemalar, mektubat, sözler çıktı.
Literatür.
Ve subhanallah o çubuk halinde Floresan'da o sene ilk defa piyasaya çıktı.
Hmm.
Buluş olarak.
Ha öyle mi?
Tabii ben o zaman getirdim onu.
Oo.
Bir tane <laughs> floresan taktım vitrine.
Hmm.
Risale-i Nur'un hatırı için. Vitrini boşalttım. Tek başına harp ediyormuşum gibi ona. Dalaletten tek başına lemaları koydum. Yani üstünde bir kağıt yapıştırmışlar üstüne. Cildine koydum. Kıyamet.
Tamam.
Ha.
elli altıda bu değil mi?
Tabii.
elli altıda.
Savcı geliyor.
Evet.
Savcı yardımcısı geliyor.
Başka kitap yok.
Kaçtan bitti de oğlum yalıgın koyuyor.
Bir tane kitap. Ama büyük şey yani. O zaman şimdi büyük bir olay yani bu.
Evet. Büyük hadise.
Kolay değil.
İlk, ilk baskı.
Tabii.
Maşallah.
Nesli cedid daha çok hizmet ediyor. Yani çok. Savcı geliyor, hakim geliyor, avukat geliyor, baronun başkanı geliyor. Ondan sonra bunlar bitse sene. Bir gün baktım ki Antep'in en meşhur bir ailesinden meşhur bir hukukçu.
Tamam. Ailenin ismi ne?
Kepkepler.
Avukat.
Hukukçu, hukukçu ama şey e, o zaman e, esas e, birinci derecede vali muavinlerine mektupçu denirdi. Veya hukuk müşaviri denirdi. Değişik isimler altında vazife yapardı. Bu geldi. Buyurun, ben saygı göstereyim, buyurun efendim, buyurun, yaşlı bir zat. Bir gösterdim oturdum. Ya dedi, ben duydum ki dedi, Kur'an kitapçısı siz misiniz dedi. Hem de dedi, tanınmış bir aileden misiniz dedi. Evet, Behçet abi amca falan diyor. Ama dedi, ya dedi, vali beni gönderdi dedi buraya.
Evet.
Niye dedim?
Teftişe.
Yasak kitabı dedi. Siz dedi, bütün evlerden teşkil ederek satıyoruz dedi. Toplama kararlar var, bilmem ne var. Ben böyle şeyleri çok severdim, fırsat. Bilirdim, Allah dedim. Nefsim karışıyor demek ki.
Yok estağfurullah.
Dedim ki ona, Behçet Bey amca, ben dedim sizi ailenizin mühim bir aile olduğunu biliyorum. Antep için şerefli bir aile olarak iftihar edeceğiniz şeydesiniz, haldesiniz. Ayrıca da mühim bir hukukçu olduğumuz hususunda da bilgim var dedim. Seslenme dinliyor beni.
Ben dedim mektep medrese gördüm. Ben bir böyle gördüğünüz gibi ha şurada küçücük bir kırtasiye kitap mağazasında tezgahtarlık eden bir esnafım. Yani açıkçası dedim, ben dedim medreseden icazetli değilim, mektepten diplomalı değilim, tekkeden inabeli değilim dedim. O da bunları eski kültüre sahip bir zat bilir. Şaşırdı bana. Ama dedim, bir tane kitabı ve şunu var. Birisi dedim bana gelse bu kitabı okuyacağım. Aleyhinde atsa tutsa dedim. Hatta dese ki dedim, ya bu çok tehlikeli bir şey. Bunun için mahkeme kararı var. Mahkum edilmiş, toplatma kararı var. Dese dedim, ben hiç tırmam onu dedim. <laughs> Hiç kadar itibar almaz dedim. Ama bir hukukçu değilim dedim. Çünkü dedim, o mahkum edenler varsa dedim, bir nevi vicdanlarını mahkum ediyorlar. Çokları bila tetkik, bila tahkik. Esintiye göre, havaya göre dedim. Vicdanını lekeliyor, öyle karar veriyor. Hadi öyle olmadı. İnsan bu nihayet dedim. Yanlış anlar. Öyle olursa dedim. Ben dedim bunu niye okumayayım? Allah'a şükür benim dedim. Sizin gibi böyle bir hukuk misyonu, misyonu falan yok. Ama dedim çok dikkatli okurum okudum kitabı. Ben okudum dedim. Bunları, okuyorum dedim. Ve çok faydalı. Ben mahkum etme, edemiyorum onu dedim. Vicdanı onları mahkum etmiyorum. Bu eser.
Siz avukatlık yapmışsınız zaten.
Ben dedim, kesinlikle dedim. Zat halinize dedim, bu tehlikelidir, okuma deseniz dedim. Yine okurum. Çünkü dedim, dikkat okurum. Faydalanacağım kısımlar var en azından dedim. Varsa bir arızalısı, ben ona dikkat ederim dedim. Ondan zarar görmemeye çalışırım dedim. Ama dedim, hiç öyle bir şey görmedim ben dedim. Sayın hukukçu. Yani dedim, siz de muhterem bir zatsınız, iyi de hukuk bilensiniz. Vali Bey bu hususta ikna edin dedim. Ben hür fikirli bir insanım dedim. Bu şey dedim, Cumhuriyet dedim, vicdan hürriyetini getirmedi mi? Sayın Hakim dedim, şey, avukat dedim, şey, hukukçu dedim. Adamcağız çayını da içti ama hiç sesi çıkmadı yavaşça. Yani dedi işte bu biraz tehlikeli dedi. Vali Bey de dedi, burada gelenler gidenler çoğuluyor, dikkati çeksin. Yani bu sizi rahat bırakmazlar da demek istedi. Ben hiç aldırdım yok öylece. Adam gitti.
Netice, kitap durdu mu genelde?
Ha. Durdu. Nasıl öylece devam etti. Ve elhamdülillah Beş değil, on değil, yüz değil, kimler?
Tanıdığımız abilerden var mı başka?
Tabii tabii.
Kimler var?
Nazım.
Mesela Nazım Feyzi de mi sizin için?
Aha bu Feyziler,
Feyzi, Feyzi Allahverdi,
Necmettinler,
Hikmet vardı, Hikmet.
Necmeddin Şahiner.
daha sonra to neler, Ali Özustalar,
Bunlar sizin şeyinizden mi geçti?
Heh.
Gebremler,
Hı.
Mehmet Yeprem mi?
Akşamoğulları tabii,
Hı. Tabii.
Yeprem.
daha nice nice Fethi ve Yüce Dağ, beş kişi, on kişi.
Onlar sizin dükkanda mı duydular böyle risaleyi?
Hepsi, hepsi bizzat meşgul olmuş.
Güzel.
Biliyor musun? Feyzi'nin kardeşi Sadık,
Evet.
Sadık.
ondan sonra Ankara Büyükşehir Başkanı.
Gökçek'e.
Melik Gökçek mi?